Hı, sonunda burayı falan dekore ettik. Değil mi?
Evet.
Ama zombi sesi yine geliyor.
Bir iki günlerimizi aldı hatta. Aha evet.
Neyse. Zaten burayı da sanki depo yapmışız gibi.
Evet.
Buraya bir tane daha almamız çok iyi olmadı mı? Açayım da.
Hı hı.
Zombi gelirse falan burayı saklanırız. Pat.
Evet. İnşallah gelmez. Değil mi?
Evet. İnşallah.
Ama gelirse de öldürürüz diye düşünüyorum ben.
Mantar da pişmiş. Nam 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 nam.
Hı hı.
Nam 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 nam. Ay gece bile oldu ama biz belki bir şey gelir diye böyle bekliyoruz. Aa kanka zombi geliyor.
Aa, kanka git ya hemen.
Aa! Aa! Bayıldı gibi.
Pat pat pat.
Sonunda be. Şunu camla aşağıya mı atsak acaba?
Bilmem. Bence atalım.
Tamam dur ben
Yine canlanırız. Gelemez.
evet açıyorum. Açtım. Attım. Şu çekiçleri falan da bırakalım. Şu acaba asansör şeyini mi de mi şey yapsak? Birazcık kilitlesek mi? Ben çünkü böyle korkarız değil mi?
Hı. Evet.
Dur kilit.
Kanka bence sabah olunca şeye gidelim.
Heh.
Başka bir yere gidelim.
Evet bence de. Burası hiç sığamıyoruz buraya bile. 4 katlı bir eve taşınsak iyi olur.
Hı hı.
Gel bir de şu yataklarımızı falan kuralım.
Dört katlı ama yani üç katlı gözüküyor ama en alt katı olacak bir yere gidelim.
Hadi yatalım.
Evet, evde biliyorum ben.
Fiş.
Bunlar yakınımızda var.
Sonunda gündüz oldu değil mi ya? Hemencecik bir yere taşınmamız lazım.
Az önce evet.
Tişörtünü falan giy. Ben bugünlük bu üniforma gibi bir şey giyeceğim. Sen de şu kahverengi olan şeyini giy benim.
Tamam.
Sonra geliriz buraya, hemen şey yaparız. Hemen gidelim hadi. Sonunda geldik şu eve. Ve çok büyük görünüyor.
Evet.
Hadi gel gidelim.
Evet. Hadi gidelim.
Burada böyle şeyler var ama burada bizim hiç ihtiyacımız yok. Gel en aşağı kata inelim. Orada dururuz. Orayı falan sığınak gibi bir şey varmış orada.
Evet, gel hadi.
Bayağı yemekler de varmış. Su falan da varmış. İçecek falan da varmış bayağı. Hemen o yüzden bir de
Tamam, orada hayatta kalırız diye düşünüyorum. Hadi gidelim. Zaman kaybetmeden.
alt, yani en aşağı kattan ikinci kata doğru şey yol varmış. Aşağı kata indik sonunda.
Evet.
Gel girelim. Aa, burada bir şey var. Açıyorum ben burayı.
Tamam, aç.
Bak girdik. Buradan asla geçemezler.
Evet. Demir metal kapı çünkü.
Evet. Çok güzelmiş burası. Bayağı da eski gibi de duruyor.
Evet.
Buralar da boş.
Hı hı.
Çok güzel ışıklandırma da var. Neyse şu ikinci kata mı bir gidip baksak, şu kulaklığımı koy. Oy sen de. İkide bir senin kafanda bak. Hadi gel ikinci kata gidelim.
Tamam, gidelim.
Açayım.
Hadi.
Gel sen de.
Geliyorum.
Geldik de burası bomboş. Gel hadi.
Allah.
Biraz daha gidelim. Değil mi?
Hı hı.
Aa, burası da çok güzelmiş. Acaba buraya mı geçit? Ama camlarda bayağı bir şey olmuş.
Yatak odası. Hı hı.
Onları da herhalde temizleyemeyiz. Ne güzel yatarız da.
Gece olmak üzere. Alt. Hadi gel burada duralım da uyuyalım. Pijamalarımızı falan getirmedik.
Evet.
Bir de. Gel.
Evet ya. Aşağıda mı kaldı?
Yok hayır, diğer evde. Gidip bakarız.
En son.
Evet ama illa gitmemiz lazım bence.
Gitmeden önce. Zombiler.
Gel yatalım.
Ama bilmiyorum. Belki orada bir sürü şey et ürünü vardır. Dolapta falan. Onları almış olabilirler.